Deniz tutkunlarının spor ya da gezi amaçlı olarak deneyimleyebileceği çok keyifli bir spor. 7'den 77'ye her yaşa hitap ediyor yelken. Ankara koşullarında Mogan Gölü'nde sizler için deneyimledim.
Bu teknemizin kabuk gövdesi. Üstünde direğimizin ve bumbamızın olduğu kısmı siz bağladınız zaten bağlantı noktalarıyla. Burası arka köşe bağlantısı, burası da palanga dediğimiz yelkenimiz açık olduğunda rahatlıkla kullanabilmemiz adına oluşan bir sistem. Yani bumbamızın yukarı çıkmasını önleyen bir sistem. Şimdi bu köşeler açık olursa buralardan rüzgar geçer ve yelken doğru konumda olmaz. Biz bunu buna sıkıca bastırmak istiyoruz. Tabii
Rüzgarı sağlam alsın diye.
Bunları yaparken denizci bağlarımız var. Camadan atıyorum buraya. Şu anda bağladım. Vaktimiz kalırsa eğer size de öğretiriz. Sonrasında bunu yaptık. Sonra yelkenim gördüğünüz gibi şurası çok açık, balon gibi. Şimdi burası çok açık olursa Yine rüzgar kaçar ve aynı zamanda çok hızlı gitmemizi sağlar ama sert havada da bu bizi batıracak kadar hızlı götürür.
yine rüzgar kaçıyor.
Bunu sağlamak bizim elimizde. Bunu da arka yaka dediğimiz demin sizin bağladığınız köşe sisteminin ayrı bir ipi var. Buradan Çekerek devam ediyoruz. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz.
İyice gerdim yelkeni.
Gerdik. Onun ucunu alacağım. Çok da gerersen duvar olur. Bakın şu an çok gergin. Ne olur?
Engeller şişmesin mi?
Geldiği gibi geri gider rüzgar.
Tamam.
Bu yelken sistemi aynı uçak kanadı sistemiyle çalışır. Yani yelken rüzgarı hem önden aslında hem arkadan alır. Düşündüğümüzde hep düşünüyoruz ki buraya rüzgar geliyor ve gidiyor. Ama aslında öyle değil. Rüzgar arkasını da dolduruyor, önünü de dolduruyor ve bizi daha hızlı götürüyor. Şimdi buraya bunu bağladım. Bununla da aslında zincir diyoruz ama kamyoncuların da çok sık kullandığı bir bağ.
Hı hı.
En sonuna geldiğimde de şu şekilde çekiyorum.
Hı hı.
Şimdi açması çok kolay birincisi. Şöyle çektiğimiz anda açılıyor. Buyurun deneyelim.
Şimdi ne yaptınız? Aşağıdan mıydı?
Çevirin bir de. Fark etmez.
Şöyle.
Evet, altta kalıyor. İçten geçiriyoruz.
Aldım.
Bayağı yetenekliyiz.
<laughs> Hevesliyiz diyelim.
<laughs>
Hevesli bir öğrenciyim. Evet.
Yok, ilk seferde öğrenemeyenler var. Gayet güzel oldu bence.
Teşekkürler.
Şimdi en son içinden geçiriyoruz.
Şöyle.
Kilit gibi. Evet, şimdi çıkmıyor. Palanga, arka yaka, şimdi yapacağım ön yaka, yani buradan çıkan bu 3 tane zincirli ipi her seyirde biz oynuyoruz. Ayar değiştiriyoruz çünkü.
Hı hı.
Seyirler değiştikçe, yelkenin açısı değiştikçe, örneğin pupa gidiyorsak burayı gevşetiyoruz.
Onu peki rüzgar mı belirleyecek?
Bunu rüzgar belirliyor. Yani yelkeni açış konumumuz belirliyor. Birazdan suya çıktığımızda zaten size tek tek anlatmış olurum ben onu. Bu yelkenin ön kısmı dediğimiz ön yakası. Burada bir tansiyon oluşuyor rüzgar geldiğinde. Bu tansiyon bizim teknemizin hızlı gitmesini, rüzgarı doğru açıyla almasını ve bizi doğru seyirde götürmemizi sağlıyor tekneyi. Şimdi şu şekilde bakın göstereceğim. Yine palanga gibi birbirinden geçmeli bir sistemle yapıyoruz. Demin bahsettim burada bir tansiyon var diye. Bakın şuradaki tüyler, 4 tane tüyü bizim seyirlerde doğru açıda gitmemizi bize sağlıyor. Bunları hep bu şekilde paralel tutmaya çalışacağız.
Nasıl yani? Anladım.
Özellikle orsa seyrinde.
Hı hı.
Paralel tutarsak gittiğimiz açıya doğru gidiyor muyuz? Yoksa teknemiz kafayı açıyor mu? Yani hedefimizden uzaklaşıyor muyuz? Çünkü bunu denizde anlamak çok zor. Önümüzde kerteriz alabileceğimiz bir şey olmadığı için açıyı anlamak için genelde tüylerimizden sıklıkla yardım alırız. Şimdi bakın burada bir boş şu anda. Yelkenin ön yakası burası. Burada fark ettiyseniz bir baskı yok, boş duruyor.
Hı hı.
Ama ben bunu gerdirdiğim zaman şurada bir kotluk oldu. Görebiliyor musunuz?
Evet, görülüyor.
Şimdi bu mesela orsa seyrinde kullanılan ve sert havada kullanılan bir tekniktir. Çünkü yelkenin doğru ayarda, rüzgar bazen buradan gelir, doğru ayarda alıp doğru açıda gitmesini sağlayan şeyin adı burası ön yaka. Bunu da buradan ayarlıyoruz.
Bu teknemizi götürmek için öncelikle iskotaya, yani yelkene yön vermemiz için iskotaya diyoruz buna. İpimizin adı iskota. İskotaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu büyük yelkenli teknelerde de böyle görmüşsünüzdür. Vinçle çevrilen kollar var.
Evet.
Hep iskota ile yelkene ayar veriliyor. Biz ama teknemiz küçük olduğu için bunu elimizde tutarak ayar vereceğiz. Bu yelkenimizi çekmemizi, boşlamamızı, rüzgara göre ayarlamamızı sağlıyor.
Hı hı.
Bunu elimizden bırakırsak rüzgar geldiği gibi yelkenimizi savurur ve istediğimiz gibi tekneyi götüremeyiz.
Hı hı.
Yerimize dönmeye başlarız.
Bu ip çok önemli. Bunu hiçbir zaman elimizden bırakmıyoruz.
Asla bırakmıyoruz. Bunun yanında bir de dümenimiz var. Sadece iskotayı tutmamız işe yaramıyor.
Kuyruğunu ayarlayacak galiba.
Bu da teknemizin şu pala kısmı. Bunu birazdan suya indireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Karada olduğumuz için yukarıda. Bu da bizim teknemize bu sefer yön vermemizi sağlıyor. Bunu şöyle düşünün. Arabadaki direksiyon kısmımız, bu da vitesimiz.
Anladım. Hı hı.
Aynen bu şekilde. Hiçbirini bırakmıyoruz elimizden. Her zamansa yelkenin karşısında oturuyoruz. Şimdi mesela ben geçeyim size göstereyim nasıl oturacağız. Sonra sizi oturtayım.
Çünkü evet, bunun yüzümüze çarpma ihtimali de var.
Tabii yani çok sert bir darbe olarak gelebilir, kafanız yarılabilir. Yani bu küçük çocuklar için de geçerli ama artık belli bir noktadan sonra hissediyorsunuz o size geldiğinde.
Hı hı.
Veya dümen hakimiyetini sağladığınızda hedefe doğru açıda gidiyorsanız o şekilde size gelmiyor. Şimdi her zaman yelkenimin karşısında oturuyorum. Ve her zaman bacaklarım kapalı bir pozisyonda, dik bir pozisyonda oturuyorum.
Hı hı.
Şu şekilde teknemizin içinde trapez kayışlarımız var. Bütün sportif teknelerde, centerboard dediğimiz teknelerde bu trapez kayışları mevcut. Bu kayışlar neden var? Ayaklarımızı takıp vücudumuzu rüzgar tekneyi, rüzgar altı diyoruz, rüzgar altına yatırdığı zaman biz dışarı rahatlıkla çıkıp tekneyi tartabilelim diye var. Esen havalarda, sert havalarda ayağımız her zaman kayışa takılı oluyor.
Kayışların altında.
Aynı zamanda dümenimizi ve iskotamızı tuttuğumuz için düşme gibi bir durumumuz söz konusu değil. Zaten yelken de büyük olduğu için buna da asıldığımız için düşmüyoruz.
Peki şimdi iki kişi oturacağız. Siz düşmeyeceksiniz. Ben tutmuyorum bir şey. Nasıl olacak?
Ben rüzgar altına sizle gittiğim için oturacağım. Ağırlığı dengeleyeceğiz bu sefer.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Bu şekilde oturuyorum. Şimdi tutarkense çoğu zaman bu şekilde tutuluyor. Veya yanlış tutuyorlar. Ama biz her zaman sanki bisiklet tutuyormuşuz gibi ellerimiz gökyüzüne bakacak şekilde tutuyoruz.
Hı hı. Tamam.
Ve dümeni düz tut dediğim nokta da şu. Dümen düz demek bu kısmının direktle aynı yönde olması demek. Evet.
Palayla direkt aynı yöne bakıyor.
Pala zaten suyun içinde olduğu için onu görmeyeceksiniz.
Tamam. Şurayı görüyorum.
Burası da extension dediğimiz bölüm.
Hı hı.
Biz rahat tutalım, öne rahat uzanalım diye uzatma dediğimiz kısım aynı zamanda. Rahatlıkla kullanabilelim diye veya dışarı çıktığımızda rahatlıkla bunu oynatabilelim diye kullandığımız parça. Uzatma da deniyor, extension da deniyor.
Çok arkada oturursak teknemizin burnu havaya kalkacak.
Evet.
Ya da çok önde oturursam teknemin arka tarafı havaya kalkacak. Hep balansı sağlayacağım. Ne size yatacak ne bana yatacak.
Hemen hemen orta.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Evet, iskotayı çok doğru tuttunuz.
Bunu tuttum. Şu anda bu düz.
Evet. Mesela dümeni it dediğimde ne yapacaksınız? Karşıya it dediğimde.
Değil.
Palaya bakarak yapıyoruz. Evet, itelim. Evet. Şimdi dümeni düz tutalım.
Tuttum.
Bir daha itelim. Bir daha düz tutalım. Tramola atalım. Şimdi dümenimizi yavaşça karşıya doğru, bana doğru itiyoruz. Evet, ittik.
Tamam.
İterken yelkenim yavaşça size doğru gelecek. Şimdi ben getirmeyeceğim ama siz arka taraftaki ayağınızı karşıya atın.
Tamam.
Evet.
Attım.
Hemen gelip buraya oturuyorsunuz.
Au yaptım.
Evet, evet, oldu, oldu, oldu.
Ve
Çok güzel. Elleri değiştirelim. Hemen, hemen çok güzel.
şuna geçtim.
Ellerimiz düzgün. Hemen dümenimizi düz pozisyona getireceğiz. İtili tutarsak dönmeye devam ederiz.
Hı hı. Düz. Tamam.
Nasıl ki virajları döndükten sonra hemen direksiyonu düzlüyoruz.
Direksiyonu toparlıyoruz aynı şekilde.
Bu da onun gibi.
Tamam.
Bir daha karşıya alalım, tekrar atalım. Yelkenimizin en açık olduğu 90 derece kadar bu şekilde açık olduğu seyre biz pupa diyoruz. Eğer gideceğimiz hedefe rüzgar arkadan esiyorsa biz yelkenimizi açıp pupa gidiyoruz.
Pupa yelken denir hep. Evet o.
Aynen öyle. Diyelim ki yine hedefimiz düz, bu tarafa gideceğiz ama rüzgar bazen oradan bazen buradan gelebilir. Bu kez yandan geliyor diyelim ki.
Hı hı.
Yandan geldiği noktada ise iskotamızı toplayıp bakın şu şekilde 90 derecede değil 45 derecede değil tam ara açıda burada apas seyri gideceğim. Neden?
Yandan almak için.
Aynen öyle, rüzgarımı yandan almak için.
Hı hı.
En zor seyirlerden biri olansa orsadır. Gideceğim hedef tam karşımda ve rüzgar karşımdan esiyorsa. Hiçbir zaman hiçbir tekne rüzgara dik bir açıda gidemez. Bu sebeple biz orsa seyrinde gideriz. Orsa seyri en çok zorlanılan, en çok tramola atılan, dönüşlerin yapıldığı seyirdir. Şimdi onu da göstereceğim. Şu aradan bir kurtuldum. Evet. Bu yelkenimin bumbasının, bu bumbaydı demin söylemiştik.
Hı hı.
Bumbasının yelkenimin teknesiyle köşede aynı açıda olduğu açıya diyorum. Ya bakın ikisi de aynı açıda, gördük mü?
Evet.
Bu orsa açımız. Orsa, yelkene dik gitmek istersem, gideceğim hedefe rüzgara dik gitmek istersem yelkenim bu şekilde pırpırlar. Bu şekilde pırpırladığında da biz gidemeyiz. Dolayısıyla açı vereceğim. Biraz bu tarafa, biraz bu tarafa, biraz bu tarafa, biraz bu tarafa gidip tramola ata ata, evet ufak ufak tramola ata ata biraz buraya, biraz buraya tramola atarak hedefime ulaşacağım.
Çok ufak ufak oynuyoruz. Hı hı.
Orsa en çok zorlanılan açıdır. Onun için en çok tüyleri de biz zaten orsa açımızda kullanırız.
Hı hı.
Demin bahsettiğim tüyleri. O tüyler paralel olursa aynen öyle.
Size doğru bakarsa doğru gidiyorum.
Hedefe yaklaşıyorum, doğru açıda gidiyorum demektir. Bu da yelkenciliğin temellerinden biri.
Şu anda 3 tane seyir öğrendik yani.
Aynen.
Pupa, orsa ve apas.
Orsa, evet. Apas. Apas da yandan.
Apas yandan aldığımız.
Mesela bu sizin işinize yarayacak bir bilgi.
<laughs>
<laughs> Şimdi evet.
Doğru tutuyoruz.
Gayet doğru tutuyoruz. Şimdi karşımızda bir hedef belirlemiştik demin.
Evet.
Ağaçların arasında bir bölge belirlemiştik.
Şu kırmızı tepesi olan yere gideceğiz.
Evet, tepesi olan. Oraya doğru teknemizin burun kısmı o hedefe doğru gidecek. Bakın şimdi. Yavaş yavaş teknem aşağı düşmeye başladı. Fark ettik mi?
Bu tarafa doğru dönüyor şu anda.
Evet. O zaman şimdi bana doğru iteceksiniz. Bu ters işler dümen.
Evet.
Bak ittiniz. Şimdi oraya. Geldik mi hedefe hemen dümenimizi düzleyeceğiz.
Düz tutuyoruz devam etmesin dönmeye diye.
Aynen, ama arada ufak da olsa çekmeyeceğiz ki. Çektikçe açıyor çünkü aşağıya doğru gidiyor.
Tamam. Şimdi burnumu tam karşıya verdim.
Evet.
Tekrar düzeltiyorum.
Evet. Bir tık iskotamızı salalım. Demin hani bahsetmiştim ya bir seyirlerden. Apas seyrimiz.
Hı hı.
Şu an rüzgarımız yandan geliyor ve biz apas olarak karşı noktamızdaki hedef noktamıza, aynen öyle.
Rüzgara karşı paralel tutuyorum.
Tamam. Hedef noktamıza gidiyoruz. Rüzgarımız buradan estiği için.
Şimdi burnum bu tarafa dönmeye başladı. Bu kez hafif.
Hafif çekiyorum.
Tamam.
Sonra hemen düzlüyorum. Evet. Bakın gidiyorsunuz. Ben kullanmıyorum.
Ankara'da gölün üzerinde bence böyle bir spora ulaşabilmek çok büyük bir lüks. Başlamak istersek bir yaş sınırı var mı? Önce oradan başlayayım.
Şöyle aslında hep bir laf söylenir ya 7'den 77'ye diye. Her zaman yapılabilecek bir spor ama ne kadar küçük yaşta başlarsak ki biz bunu artık 7 yaşına kadar indirdik. Ne kadar küçük yaşta başlarsak o kadar iyi ilerliyoruz. Çünkü yarışçılıktan yetiştiğimiz zaman yelkeni, tekneyi, denizi, rüzgarı çok daha iyi tanıyoruz. Aynı zamanda analitik çok rahat düşünüyoruz. Derslerimize katkısı bir o kadar fazla oluyor. Dakikada tam rakam 3 aşağı 5 yukarı bilmiyorum ama 300-400 arasında bir analiz yapılıyor dakikada. Bir yelken sporcusu dakikada 300 ila 400 arasında bir şey düşünüyor.
O zaman düşünme yeteneğini, problem çözme yeteneğini acayip geliştiriyor.
Tabii ki odak, evet, aynen mücadele, esen havada, dalgalı havada. Şu an tabii ki durgun havada gidiyoruz. Hani havamız bugün az. İnşallah esen havada da gideriz ama esen havada bunu kullanmak çok daha zor. Sonuçta ehliyetin bile bir yaşı var. 18 yaşında kullanıyorsunuz ama 7 yaşında bir çocuk alıyor bir aracı tek başına kullanabilen bir pozisyonda gidiyor.
Evet, evet. Peki ön koşulu ne? 7 yaşındaki çocuk yüzme bilmesidir herhalde.
Birincisi yüzme bilecek. İkincisi şu anda biz de güvenlik önlemimizi aldık. Can yeleksiz asla suya çıkmıyoruz. Yani yelkenciliğin doğası bu. Yat sınıfında da olsak, yarışçılık anlamında da olsa can yeleksiz çıkışımız bizim yasak. Aynı zamanda Direklerimizde, yelken donanımımızda özellikle küçük yaş gruplarında teknenin içindeki hava balonlarıyla çocukların güvenlik önlemleri sıklıkla alınıyor.
Çocuklar böyle bir tekneyle başlamıyor galiba, 7 yaşındaki çocuklar değil mi?
Evet.
Daha ufak bir tekne. Onun bir ismi vardı.
Optimist. Evet.
Optimist diyoruz. Sonra yaş büyüdükçe bir büyüğüne geçiliyor galiba.
Optimist'in aslında yaş sınırı biraz geniş. Tabii çocuğun fiziksel gelişimiyle de ilgili ama Optimist tekne 7 yaşından 15 yaşına kadar yapılan bir tekne.
Hı hı.
Optimist sınıfını veya bu sınıfta olur. Bu daha büyük tabii ki yetişkin grubu için uygun. Ama bir çocuk Optimist'i kullandığında ileride yelkenciliğin ana temelini aldığı için yatı da kullanabilir. Büyük bir yelkenliği bir yerden bir yere götürürken hangi seyirde gitmesi gerektiğini, rüzgarın açısını rahatlıkla anlayabilecek konumda devam eder.
Tam onu soracaktım. Eğitimlerde şimdi az önce bana gösterdiğiniz bütün bu düğümleri, bağlamayı,
Hı hı. Donanımı.
donanımı öğreniyoruz.
Evet.
Onun dışında hani seyir yapmayı öğreniyoruz.
Evet.
Başka ne öğreniyoruz?
Valla şu anda şu en önemli hedefimiz, ilk verdiğimiz kurslardaki en önemli hedefimiz çocuğun bir noktadan bir noktaya hızlı gidebilmesi, tekneyi götürebilmesi.
Hı hı.
Şu anda zaten velilerin isteği de genellikle bu yönde. Çocuğum bu işte başarılı olsun, dan çok öğrensin, bir yere gitsin, bir şey de başarsın, donatabilmeyi, teknesini tek başına çekip iskeleye atabilmeyi.
Hı hı. O zaman park etmeyi, yanaşmayı, bunların hepsini öğreniyoruz.
Çünkü tabii her şeyi öğreniyoruz. Tek başına tramola atmayı, dönmeyi, hepsini bilen bir pozisyonda oluyoruz.
Ankara'da peki göl koşullarında çalışıyoruz.
Evet.
Denizden çok daha dezavantajlıyız.
3-0 gerideyiz diyelim.
3-0 sizinle de az önce sohbet ettik.
<laughs>
Siz de denizden gelmişsiniz Ankara'ya.
Aynen öyle, Fethiye'den.
Peki burada karşılaştığınız Ankara için konuşalım öncelikle. Dezavantajlar nedir? Sonra aynı şekilde denize döneceğim. Aslında tehlikeli de olabilecek bir spor, gerekli önlemler olmazsa. Nelerle karşılaşabiliyoruz?
Şimdi şöyle Ankara'dan başlayalım. Ankara'da bu işi yapmak birincisi çok güzel. İmkansızlıklar içinde bir yemyeşil bir doğa, gölün üstündeyiz. Çok güzel bir şekilde suyla buluşuyoruz en azından, öyle diyelim. Ankara'daki tabii ki tek dezavantaj karasal iklimi nedeniyle hava soğuk oluyor.
Hı hı.
Hava soğuk olduğu için kış aylarında gölde buz tutabilir. Küçük yaşta çocukları suya çıkarmamız burada çok zorlaşıyor. Bir de dezavantajımız denizde yarışlara gidiyoruz çünkü biz. Denizdeki yarışan ekiple beraber mücadele edebilmemiz için bizim daha fazla dalga görmemiz gerekiyor. Burada dalgasız daha çok durağan bir hava var. Yani biraz gezi formatında gibi ilerliyor diyelim. Ama biz bunu aşmak için her ay mutlaka denizle buluşuyoruz, kamplara gidiyoruz. Sıklıkla kondisyon antrenmanı yapıyoruz. Bu dezavantajı avantaja çevirmek için bayağı uğraş veriyoruz.
Elinizden geleni yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Deniz koşullarına dönelim.
Deniz koşullarına buradan gittiğimizde öncelikle bir handikap yaşıyoruz tabii. Dalga, rüzgar her zaman çok fazla oluyor denizde. Ama hava denizde de bazen az esebiliyor, olmadığı havalar oluyor. Orada da biz avantajlı noktaya geçiyoruz. Çünkü durgun havada gitmeyi çok iyi biliyoruz. İyi tekneyi kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Orada bizim için avantajlı bir durum oluyor. Dolayısıyla deniz bizim için önemli. Hep buluşmaya çalışıyoruz.
Herhangi bir deniz sporuyla, su sporuyla uğraşırken denize düşmek insanın gözünü o kadar korkutmaz ama kendim için de öyle, çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim.
Evet. <laughs>
Fakat göle düşmek hep bir soru işareti.
Hep bir hurafe var ya, bataklık göl çeker.
Evet. <laughs> Kesinlikle öyle bir, yani düşer düşmez bizi vurup yutacaklarmış gibi geliyor.
<laughs> Direkt yutacakmış gibi düşünüyoruz ama aslında göl bizi çekebilir belki ama biz her zaman can yeleğiyle çıktığımız için bunu birincisi önlüyoruz.
Evet. Hı hı.
İkincisi gölün temizliği burada düzenli olarak üniversitelerin araştırmalarıyla beraber yapılıyor. Düzenli olarak analiz alınıyor. Tek handikap biraz fazla yosun oluyor suyun dibinde. Aslında yosun olması da gölün temiz olduğu anlamına geliyor. Sürekli bir devri daim var gölün içinde. Sürekli aynı zamanda belediyenin çalıştırdığı ekipler var. Düzenli olarak temizlik yapıyorlar gölde. Dolayısıyla bu analizleri de ara ara velilerimize sunuyoruz veya merak eden insanlara. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Onun dışında gölde battığımız zaman biz genelde direkt karaya gidip hemen yine de bir duş alıyoruz, üstümüzü değiştiriyoruz. Ama şu ana kadar böyle bir hastalık vesaire bir şeyle karşılaşmadık. Dediğim gibi zaten güvenlik önlemi bizim için çok önemli. Çocukların kullandığı teknelerde de balonlarımız var, demin bahsetmiştim. Güvenlik önlemlerimiz var. Dolayısıyla hele de can yeleği olduğu sürece hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Çocuklar tek tek tekneleriyle çıkıyor değil mi?
Evet, bireysel çıkıyor. Şimdi birazdan siz tek başınıza kullanacaksınız.
İlk derste.
Evet, ilk derste onu başaracağız.
<laughs>
Birazdan tek başınıza kullanacaksınız. Dolayısıyla biz de bir ilki başarmış olacağız.
Umuyorum. <laughs> Umuyorum sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Ne kadar sürede hani bir yelkeni, bir yarışçı olamayabilirim ama hani bir yelkeni bir yerden alıp götürecek, güvenlik koşullarına uyarak hani başıma bir şey gelmeyecek şekilde yelkeni marinadan çıkardım, götürdüm ve getirdim, park ettim.
Tabii tabii.
O aşamaya gelebilirim.
Şimdi şöyle, bunların eğitimleri değişiyor. Yani bahsettiğimiz kısım yat eğitimi ise mesela yat için bir hafta sonu eğitime gitmeniz bile hani size pek çok şeye Hayır, yelkenli yani yat şeklinde büyük olanları kastettim.
Motor yattan bahsediyoruz. Hı, tamam. Hı hı. Hı hı.
Yelkenli tekne diyeyim aksine daha doğru olsun.
Hı hı.
Büyük yelkenli teknelerde.
Tamam.
Hafta sonu eğitimleriyle genelde özellikle onu da bahsetmiş olayım. Buradan İzmir'e, Bodrum'a, marinası olan yerlere tek uçakla genelde insanlar gidip yelken eğitimi alıyorlar.
Hı hı.
Tabii ki tek seferde ilk haftada bunu direkt öğrenemezsiniz ama dönemlik olarak bunu yapıyorlar. Atıyorum 6 hafta sonra. Bu şekilde genelde paket paket ilerleniyor.
Hı hı.
6 hafta sonra gidiyorsunuz. Artık bir noktadan bir noktaya yavaş yavaş gidebilecek şekilde eğitiminizi alıyorsunuz. Peki bu yat kısmı için, yat kısmı daha çok gene yelkenli tekne diye düzelteyim. Hani yat diyorum büyük olduğu için ben küçükleri çalıştırıyorum çünkü.
Hı hı.
Büyük yelkenli teknelerde ise genelde ekiple hareket edildiği için orada daha rahat öğreniyorsunuz. İşte sizden daha bilgili bir kaptan oluyor veya daha uzun yıllar suya çıkmış, denizde açılmış biri oluyor. O size daha rahat öğretiyor bu durumu. O kolaylıkla öğrenebileceğiniz bir durum. Böyle tek başınıza kullanmak isterseniz de biraz daha vakit alır ama rahatlıkla yine bir 10 haftada şöyle söyleyeyim, hani esen havada Rahatlıkla bir yerden bir yere gidebilirsiniz.
10 hafta yaklaşık 3 aylık gibi bir süreden bahsediyoruz.
Yani hafif havada gitmek çok kolay. Yani şöyle ama hani korkmadan, ürkmeden gayet rahat bir şekilde tekneyi götürebilecek konuma gelirsiniz.
Şu anda çok az rüzgar var.
Hı hı.
Yani çok aslında bayağı karadan uzaklaştık şu anda ama çok yumuşak bir şekilde ilerliyoruz.
Evet.
Mutlaka hedefe varır mıyız? Hiç böyle tamamen rüzgarsız kalıp teknenin gitmediği bir durum olabilir mi?
Yani bu kadar yavaş gidersiniz. Sıfır rüzgar oldu diyelim. O zaman da dümenimiz hiçbir şey yapamıyorsak böyle ufak ufak oynatırız.
Palet gibi kullanıyoruz.
Aynen yeke yapmak diyoruz buna.
Hı hı.
Bu şekilde dümenimi oynata oynata giderim. Tabii bu saatler alır ama yine de öyle bir durum olmaz.
Hedefe bir şekilde varırız.
Aynen küçük çocukların teknelerinde mesela paddle dediğimiz kürek gibi böyle ellerini suya sokup götürdükleri bir aparatı mevcut mesela.
Hı hı.
Onlar o şekilde gidiyor. Hiçbir şey bilmiyorsak daha ilerleyen boyutlarda ayağa kalkıp tekneyi sallarız.
<laughs> O biraz <laughs> gölde yapmak isteyeceğimiz bir şey olmuyor.
<laughs> Ayağa kalkıp tekneyi sallarsak o da hızlandırır.
<laughs>
Yani bir şekilde götürürüz tekneyi. Ama genelde yat sınıfı için, yani gene büyük yelkenli teknelerde yat deme sebebim onlarda motor da oluyor çünkü.
Hı hı.
Rüzgarın olmadığı durumda onların bu şekilde sallaması veya yeke yapması zor olduğu için motor çalıştırıyorlar.
Motoru çalıştırıyoruz. Hı hı.
Onlar da o şekilde gidiyor. Şu an esiyor ve siz gidiyorsunuz.
Tamam.
Bakın hızlandık fark ettiyseniz.
Şu anda
Dümen palasından, teknenin arka kısmından çıkan suyu da takip edebilirsiniz. Ne kadar hızlandığınızı anlamak için. Noktadayız.
birden bir şey oldu, üstüme doğru geldi. Ne yapacağım?
Evet. Hiçbir şey bilmiyorsanız teknenin içine oturacaksınız.
Tamam.
Ve dümeni düz tutacaksınız.
Şunu düz tutacağım ve içine oturacağım.
Aynen panik halinde yani onu bir şekilde düz tutun, o rayına girecektir. Yani yeter ki düz tutup, niye içine oturuyoruz?
Hı hı.
Çünkü teknenin dengesini sağlayalım.
Üstümden geçsin diye ve tamam. Tamam.
Batmasın diye. Bu şu an hava olmadığı için geliyor. Sizin yanlış yaptığınız herhangi bir durum yok.
Hı hı.
Rüzgar dönmek istiyor. Yelken de bu tarafa geçmek istiyor. Bir de öyle deneyelim. Geçsin altımızdan. Evet. Azıcık yavaşça karşıya. Çok az. Çok az. Evet. Mükemmel. Şimdi düz. Evet.